Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten herkese merhabalar. Bugünkü konuğum genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Fahri Yetişir bizlerle Skype bağlantısıyla stüdyomuza konuk olacaklar. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sevgili hocam bugün sizlerle Median Arkuat Ligament Sendromu hakkında konuşacağız. Ee, nedir bu rahatsızlık? Çünkü hakkında çok fazla yapılan e, çalışma da göremedik. E, spesifik bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet, zaten e, bu konuyu paylaşmayı ben çok tercih ettim. E, niye? Çünkü toplum biraz daha e, bilinçlensin, biraz daha insanlar bu konuda bilgisi artsın istediğim için e, bunu paylaşmak istedim e, şahsen Elif Hanım. Çünkü e, Median Arkuat Ligament sendromu aslında e, az görülmüyor, e, bayağı görülüyor ama e, tanı konulamıyor.
Buyurun hocam.
Tanı, insanlar şüphelenmediği için onu araştırma gereksinimi duymuyor. Hastalar şikayetleriyle yaşıyor, bir türlü tanı konulamıyor. Hasta defalarca doktora gidiyor ama tanı konulamadan evine geri dönmüş oluyor ve e, müzmin bir hastalık gibi, hasta gibi hastalığını kendi başına yaşamaya çalışıyor. O yüzden bu hastaların e, öncelikle tanısının konulabilmesi için toplumun, e, doktorların, hekimlerin, merkezlerin bu hastalıklara karşı birazcık daha duyarlı, birazcık daha hassas, biraz daha aklında bulundurması lazım ki e, tetkiklerini yaptırsın ve hastaya teşhis koysun diye bu konuyu e,
Merak ettik hocam. Valla hem e, çok fazla görülen ama az bilinen bir rahatsızlık olduğunu ifade ettiniz.
evet.
Hastalar ne tür belirtiler yaşıyorlar? Bu hastalık nedir?
Şöyle, bu hastaların belirtisi çok basit. E, karın ağrısı yaşıyor hasta. Yani e, hasta ameliyattan, e, pardon, hasta yemek yedikten sonra e, karın ağrısı oluyor özellikle. Niye karın ağrıyor? Çünkü e, bu hastalardaki sorun şu. E, bizim median arkuat e, ligament dediğimiz ligament zaten insanın vücudunda var olan bir ligament. Bu ligament sağlam bir ligament ve bizim e, ana atar damarımız olan aortun önünden geçer ve tam geçtiği bölgede bizim çölyak damar dediğimiz ana bir damarımız var. Bu damarın hemen üstünden geçer. Bu çölyak damar bizim karaciğerimizi, midemizi ve ince bağırsağımızı, pankreasımıza kan veren, besleyen bir damar. Ana damar, güçlü bir damar. Bu ligament eğer birazcık aşağıdan geçerse veya bu arter birazcık yukarıdan çıkarsa bunlar kesişiyor. Kesiştiği zaman bu e, median arkuat ligament bu arterin üzerine basıyor. Bastığı zaman buradan e, bu arterin e, volümünü azaltıyor. İçeriğinde geçen kan miktarını azaltıyor. Bu nedenle hasta eğer hiçbir şey yemezse, yani midemize bir yiyecek gitmezse o bölgede çok iş gerekmiyor mideye veya karaciğere. O zaman buraya giden az miktardaki kanla hasta hayatına devam ediyor. Ama yemek yediği zaman oraya kan akışının artması gerekiyor.
Bu durumda çölyak arterden gelen e, kan yetersiz kalıyor. Bu, bunun sonucunda hastada ciddi bir ağrı hissediyor. Orada çünkü iskemi gibi bir semptom veriyor ve hastada e, ciddi bir karın ağrısı oluyor. Özellikle sağ üst kadranda sırtına doğru yayılan, sol tarafa doğru yayılan bir e, ağrı oluyor ve bu ağrı e, bazen bir saat, bazen beş saat sürebiliyor. Hastalar bu nedenle defalarca benim hastalarım acile başvuruyorlar e, ve hastaya bir türlü tanı konulamıyor. Hastaya çünkü e, gastrit deniyor, duodenit deniyor, e, bir sürü diğer hastalıklarla karıştırılıyor ve e, bir sürü e, hastalıklarla karıştırıldığı için farklı farklı tedavilerle yol alınmaya çalışıyor ama e, hastanın gerçek sorunu gidemediği, gidilmediği için sonuç alamıyor.
Hı hı. Sonuç alınamıyor.
E, şimdi arkuat ligament sendromunun niye olduğunu anlattım. Belirtisi de söylediğim gibi karın ağrısı oluyor. Özellikle yemek yedikten sonra e, ve bu hastalar yemekten korkmaya başlıyor ve kilo vermeye başlıyorlar. E, ve bazen de psikiyatrik hasta e, muamelesi görüyorlar ve psikiyatriye gönderiliyor bu hastalar ve oradan tedavi alıyorlar. E, bir sürü e, benim hastalar genellikle iki üç yıl başka yerlerde, e, başka tanılarla, başka şikayetlerle, başka doktorlarda tedavi e, alıyorlar ama başarısız olunca e, bir gün birisi bir e, C T e, çektirirse, e, ilaçlı bir tomografi çektirirse tanı koymak çok kolay aslında veya Doppler ultrasonuna tanı koymak çok kolay aslında. Ee, özellikle bu konuya birazcık e, gözü alışmış olan bir radyolog çok e, kolay, basit bir ultrasonla e, tanı koyabilir, tomografiyle tanı koyabilir, M R'la tanı koyabilir.
Yani aslında belirtilere baktığımız zaman median arkuat ligament sendromunda e, iştahsızlık, çünkü yemek yemeye bağlı bir e, korku görüyoruz. Hastada ciddi belki bir kilo kaybı, e,
Ağrı oluyor. İştahsız olmuyor Elif Hanım, iştah oluyor ama yemek yemek istemiyorlar, korkuyorlar yemekten.
ağrı çekeceği için endişeleniyor.
Evet.
O yüzden yemekten kaçıyorlar.
Bilinçli olarak da yemekten kaçıyorlar.
Ciddi bir kilo kaybı, karın ağrısı ve aslında baktığımız zaman e, hastanın şikayetlerinin bir türlü e, nihayete varamaması.
Evet.
Peki hocam, e, tanıyı koyduk hastamıza bu şekilde e, bahsettiğiniz çeşitli ultrason, belki işte radyolojik görüntülemelerle e, bakıldığı zaman anlaşılabilir dediniz.
Evet.
Bu hastalık nasıl anlaşılır? E, hangi testleri yaptırmak doğrudur? Mesela izleyenlerimiz arasında belki bu şekilde hani anlamsız ağrıları olan, yemek sonrası şikayetleri olan kişiler de olabilir. Sizce ne yapmalılar?
Evet. Bu hastalar e, median arkuat ligament sendromu öyle kronik karın ağrısı varsa ve hastaya yapılan endoskopide veyahut da diğer tahlillerde herhangi bir şey bulunamadıysa, elle tutulur bir şey yoksa o hastada median arkuat ligament sendromundan şüphelenmek lazım. Ve dediğim gibi bir e, B T anjiyo, yani bir e, kontrast ilaçlı çekilen bir tomografiyle veya bu konuya e, daha önce deneyim olan bir radyoloğun yapacağı Doppler ultrasonla veya bir e, M R'la çok kolay bir şekilde median arkuat ligament sendromunun olduğunu ve yüzde kaç daraldığını çok rahat bir şekilde bilgi verebilir.
Peki hocam bu hastalığın tedavisi nedir? Geçici bir hastalık mıdır? Ee, korkmalı mıyız?
Ya şöyle, bu hastalık e, ameliyatı, e, yani tedavisi ameliyat. Ameliyata hangi hastaları alıyoruz diye sorarsanız, e, her median arkuat ligament sendromu e, sendrom diyebilmemiz için, yani median arkuatla bir daralma olduğu zaman, bu median arkuat e, çölyak artere bastığı zaman her hastayı ameliyat ediyor muyuz? Hayır, etmiyoruz. Ama hastada semptom varsa, hastada karın ağrısı varsa, hasta ciddi şekilde bundan etkileniyorsa ve kilo veriyorsa, hasta defalarca acile gidiyorsa, defalarca doktora gitme gereksinimi duyuyorsa bu hasta bu işten müzdariptir ve bu e, arkuat ligament sendromu vardır diyoruz ve bunu tedavi etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun tedavisi nedir? Bunun tedavisinde bu bölgeye balon denemişler, balonlar çok başarısız e, veya buraya stent denemişler, stentler gerçekten çok başarılı değil. Bir de stent takıldığı zaman hastanın e, kan sulandırıcı ilaçlar kullanması gerekiyor. Bunun e, şu anda görülen literatürdeki ve benim kendi deneyimimde de cerrahi olaraktan bu ligamentin kesilmesi en doğru yaklaşım, en büyük başarıyı bununla elde ediyoruz. Yani buradaki
Mutlaka ameliyat olması gerekiyor yani bu hastalığın.
kapalı yöntemle karınla yaptığımız diğer laparoskopik kese, laparoskopik fıtık ameliyatlarında olduğu gibi deliklerden içeri giriyoruz ve kameraya girip o bölgeyi ortaya koyuyoruz ve o çölyak arterin üzerini sarmış olan tüm lifleri, median arkuatın tüm liflerini kesip orada geniş bir boşluk oluşturup o damarın tamamen serbestlemiş olduğunu gördükten sonra ameliyatı bitiriyoruz. Ameliyatın sonrasında başarılı olduğunu veya başarısız olduğunu nasıl anlıyoruz? Ameliyat sonrasında hasta eğer çorba içtiğinde, bir şey yediğinde ağrısı yoksa e, semptomatik olarak da başarılı olmuş olduğumuzu görüyoruz. Artı ben kendi hastalarımda ameliyat sonrasında ya Doppler ultrasonu tekrar yaptırıyorum veya tomografiyle tanı koyduysam tomografiyi tekrar yaptırıp ikisini karşılaştırıyorum ve buradan e, daralmanın azalmış olduğunu görmüş oluyorum ve hem hastanın semptomunun düzeldiğini görüyorum hem de e, tetkik olaraktan da hastanın düzelmiş olduğunu görmek istiyorum.
Yani median arkuat ligament sendromu tanısı aldıysak bunun e, ameliyatla bir tedavisi var diyebiliyoruz.
Evet.
E, ameliyat süreci nasıl? Kolay mı hocam?
Şöyle, ameliyat hazırlığında bir süreç yok aslında. Ameliyat hazırlığında diğer normal genel anestezi hazırlığı yaptığımız ameliyatlarda kesedir, fıtıktır ameliyatında olan hazırlığı yapıyoruz.
Hı hı.
Bu hastalarda ekstra bir hazırlık yok. Çünkü bu hastalar genellikle genç hastalar. Böyle genellikle benim yaptığım hastalar işte on yedi on sekiz yaşından başlayıp işte otuz kırk yaşından sonra hiç hasta yapmadım hemen hemen. Yani bu yaş on yedi ile kırk arasındaki yaş grubundalar ve bu hastaların genellikle ek hastalıkları pek olmuyor. O yüzden hazırlıkları çok uzun değil. Bir günde hemen tüm kan tetkiklerini, akciğer filmini, E K G'sini çekip anestezi doktoru da gördüğü zaman hazırlığı tamamlanmış oluyor.
Bir gün öncesinde gece e, çok az bir e, basit bir akşam yemeği yiyor ve saat on ikiye kadar içiyor.
Hı hı.
Sabahleyin aç karnına buraya gelip e, ameliyata e, giriyor. E, diğer ameliyatlarda olan rutin genel anestezi gerektiren ameliyatlardaki hazırlıktan ekstra hazırlık yapmıyoruz. Bu ameliyatın e, özelliğine, özelliği şu, e, ameliyat bölgesi e, çok önemli bir bölge. Yani niye önemli? Pankreasın hemen üstünde, e, karaciğerin e, hemen yanında, midenin arkasında, yani vücudumuzun e, kutsal bir bölgesi diyebiliriz. Buraya cerrahi olarak yaklaşmak biraz e, riskli ve zor.
Evet.
E, ve buradaki yapılar çok çok hayati. E, burada e, çölyak arter dediğimiz, çölyak trakt dediğimiz e, damarlar e, karaciğere kan veriyor, mideye kan veriyor, ince bağırsağa kan veriyor, dalağa kan veriyor. Bu hiçbirinden vazgeçme şansımız yok veya hiçbirini zedeleme şansımız yok. O yüzden bunların üzerinde işlem yapacağımız için e, ameliyat çok biraz adrenalinli, yani biraz stresli bir ameliyat oluyor. E, ameliyat bittiyse eğer, e, ameliyat herhangi bir komplikasyon çıkmadan e, bittiyse eğer o zaman herhangi bir sorun çıkmıyor genelde. E, gayet güzel, basit bir ameliyat gibi oluyor ama komplikasyona açık bir ameliyat diyebilirim. O yüzden özellikle bu ameliyatları yapmak isteyen cerrahlara e, yani burada basite almamak gerekiyor. Çünkü buradaki keseceğiniz lif bizim e, o damarı çok sıkıştırmış olabiliyor ve kesmek e, ciddi zor olabiliyor ve küçücük bir lifi kesmek için saatlerce uğraştığım e, çok olmuştur yani.
Evet hocam, çünkü bahsettiğiniz e, ameliyat dediğiniz gibi vücudun belki de en e, fazla metabolik işlevinin döndüğü, e, en hayati organların bulunduğu bir bölgede olduğu için hani ciddi bir e, cerrahi el becerisi de gerektirdiğini anlıyorum anlattıklarınızdan. Bununla beraber
E, yanında deneyim gerekiyor Elif Hanım. Yani o bölgeye çok hakim olmak gerekiyor. Laparoskopik e, aletlere hakim olmak gerekiyor. E, bir de e, yani burada şöyle bir yanlış e, özgüven olabiliyor bazen. Ya yapamazsam açar yaparım değil. O bölge açtığınız zaman da, açık ameliyata geçtiğiniz zaman da çok kolay manipüle edilebilecek bir bölge değil. O yüzden baştan çok kontrollü gitmek gerekiyor. Hazırlığı çok iyi yapmak gerekiyor. Trokarları çok doğru yerden girmek gerekiyor.
kesinlikle.
Ee, ve e, ön hazırlığı doğru yapıp, pozisyonu doğru verip, ameliyathane ekibi doğru hazırlayıp, içerideki sükuneti doğru bir şekilde ayarlayıp, e, sizi gerecek, tedirgin edecek her şeyden uzaklaşıp ve pür dikkat e, bütün e, algınızı oraya yönlendireceğiniz bir e, aşamayı sağladıktan sonra oraya yavaş yavaş e, hiç acele etmeden e, tüm lifleri kesmek gerekiyor. Çünkü bazen de oradan atlayacağınız ufacık bir lif eğer kesmezseniz o zaman ameliyat başarısız oluyor. O yüzden eğer yanlış bir lif diye keserken damarı zedelerseniz o da yine komplikasyona neden olabilir.
Evet.
O nedenle yani ameliyat basit gibi görünen ama basit olmayan bir ameliyat diyebilirim.
Ama yapılan işlem e, düşündüğü zaman bir lifi kesmek, yani yaptığımız işlem. Ama yaptığımız yer gerçekten e, kolay bir yer değil.
Kesinlikle öyle. Hocam e, ameliyattan sonra da tabii hasta baktığımız zaman aslında e, orta seviyede belki ciddi bir operasyon geçiriyor da diyebiliriz. E, bununla beraber bu hastalığın yaşla ilgili bir e, bağlantısı var mı? Yani her yaşta görülebilir mi? Yoksa işte çocuk yaşlarda mı ortaya çıkar, sonradan mı görülür? Yani e, dikkat etmemiz gereken şeyler neler bu hastalıktan şüphelenmemiz için?
Yani ben e, çocuk hastalara bakmadığımız için, çocuk cerrahı olmadığımız için olabilir.
Hı hı.
E, çocuk hasta hemen hemen hiç görmedim. E, ama on yedi yaşında, on sekiz yaşında hasta gördüm. E, bu hastalık niye ortaya çıkıyor? E, gerçekten şu anda bilmiyoruz. Literatür de bilmiyor. Bu e, normaldeki mesela e, bir e, mide kanserinde disek ettiğimiz zaman bu arterin civarını veya da bu lokasyonu, e, bu hastalarda biraz daha yapışıklık, burada fibroz biraz daha fazla. Bu hastalar sanki bir enfeksiyon veya bir hadise geçirmiş gibi burada bir olay oluyor. O yüzden e, ameliyatı da zorlaştıran zaten e, bu olay. O, o nedenle e, etiyolojide ileride bulacağımız bir sürü şey olabilir. Yani şu anda e, çoğu şeyi bilmiyoruz aslında median arkuat ligament sendromunun oluş mekanizması ile ilgili. E, ama şu anda bildiğimiz tek şey e, bunun e, belli bir yaştan sonra görüldüğü, çocukluk yaşında görülmediği e, veyahut da benim e, çok bir deneyimim yok o konuda.
Tabii hastalığın sebeplerini de bilmediğimiz için öncesinde oluşmaması için e, dikkat edilmesi gerekenleri de e, kestiremiyoruz diyebiliriz, değil mi?
Literatürde de Evet. Evet, evet. Niye bağlı olduğunu bilmediğimiz için etiyolojide yani biz şunu yaptığımız için şu oluyor diyemediğimiz için e, o yüzden e, sebebini bilmiyoruz yani şu anda tam olarak.
Evet hocam. Peki e, anladığımız kadarıyla ameliyat gerçekten bilgi, deneyim ve tecrübe gerektiren bir ameliyat median arkuat ligament sendromda. Ameliyattan sonra hastalar nelere dikkat etmeli? Mesela demiştiniz ya, hastanın iştahı var ama yemek yemekten korkuyor gibi. E, bu noktada beslenme, genel sağlık durumu ve tabii ameliyat sonrası yaşam tarzı ile ilgili değiştirmesi gereken şeyler var mı?
Şöyle, e, bu hastalarda e, eğer başka ek bir hastalığı yoksa, yani nedir, reflüsü yoksa hastanın veyahut da başka bir mide sorunu yoksa, başka bir hastalığı yoksa bizim özel bir diyetimiz yok. E, sağlıklı, normal bir bireyin yemesi gereken şeyleri yiyecek. Sadece ameliyattan sonraki erken dönemde biraz sıvı ve basit böyle e, hazmı kolay şeylerle beslenmesini istiyoruz.
Hı hı.
İlk bir hafta biraz yüklenmeden, e, çok fazla buradaki işi artırmadan e, geçmek istiyoruz. Çünkü yaklaşık dört beş saat, altı saat süren bir ameliyattan çıktıkları için e, genel anestezi nedeniyle zaten ilk günü Oral bir şey vermiyoruz. İkinci gün su ve yoğurt ve basit böyle çorba gibi şeylerle başlıyoruz. Ama e, hiçbir zaman çok tıka basa yemesini istemiyoruz. Ama ilk haftadan sonra yavaş yavaş normal gıdasına, normal beslenme şekline dönmesini istiyoruz. E, ek bir diyet, ek bir şey yok. Ama e, mideyi rahatsız edecek her şeyden e, veyahut da diğer hastalıkları varsa onları rahatsız edecek şeylerden kaçınmasını öneriyoruz tabii ki.
Tabii hocam, e, tedavi ameliyatla yapılıyor diye konuşmuştuk median arkuat ligament sendromu için. Tedaviden sonra bu problem tekrardan başlayabilir mi?
Yani şöyle, yani çok fazla bir bilgi yok şu anda elimizde. Yani on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra ne olacak diye çok fazla bilgi yok. Ee, basit case reportlarla bilgi var. O yüzden ama benim e, kendi deneyimimde, e, kendi hastalarımda hastalığın nüksettiğini görmedim. Yaklaşık bir yedi sekiz yılı geçmiş e, takipteki olan hastalarım var.
Hı hı.
Bunlarda e, herhangi bir şekilde e, damarın daraldığını, tekrar bu median arkuat ligamentin e, sıktığını gördüğüm hasta olmadı. O yüzden e, yani şu anda tekrar edecek diye bir düşüncem yok şahsen.
Evet hocam. Ee, tabii bunun daha yeni yeni belki e, bilinen bir hastalık olması sebebiyle hani toplumda görülme yüzdelerini bilmiyoruz. Ee, değil mi? Çocuklarda mı, yetişkinlerde mi ya da önlenmesi için neler yapılması gerekiyor onları da çok fazla bilmiyoruz ama neyden eminiz? Bunun bir tedavisi var. İyi bir e, cerrahla, iyi bir hekimle bunun çözümü sağlanabilir. Hocam az önce bu e, hastalığın ameliyatıyla ilgili bazı risklerden bahsetmiştik ya da işte dikkat edilmesi gerekenlerden. Onları biraz daha kapsamlı olarak açabilir misiniz? Median arkuat ligament sendromu ameliyatında, cerrahisinde e, ne gibi riskler olabilir?
Şöyle, burada en çok korktuğumuz risk e, nedir? Bu ana damarların üstlerinde çok ince ince hareketler yapmamız gerektiği için bu damarları kanatabiliriz. Zaten e, dar olduğu için darlığı açmaya çalıştığımız bir damarı kanatırsak e, ne yapmamız gerekiyor? E, tabii ki çok hemen burayı onarmamız gerekiyor. Laparoskopik olarak da bunun onarması da çok kolay değil. Çok iyi tecrübeli olmak gerekiyor. E, diyelim ki onardık. Onarken yapacağımız oradaki sütürasyon, o dikiş işlemleri de orayı tekrar biraz daha daraltma ihtimali var. O yüzden e, hastaya e, yani kaş yapacağız derken göz çıkartmak gibi o, burada komplikasyona veyahut da kanamaya veya başka bir şeye e, hiç e, yer yok gibi diyebiliriz. Yani burada sorun çıkmadan gitmesi gerekiyor. O nedenle e, bir işlem yapacağımız zaman e, bin kere düşünüp bir kere yapmamız gerekir gibi e, tarifleyebiliriz. Yani böyle e, bir ufacık lifi keserken bile kırk kere düşünmek gerekiyor. O yüzden burada bir kere yapmamız gereken şey hiçbir şekilde kanama olmasına izin vermemiz gerekiyor. Kanama olursa da bunu kontrol ettikten sonra ameliyata devam etmemiz gerekiyor. Burada kanama var, ya basit bir kanama deyip devam edersek ortamı kirletiyor. Ortamı kirletince bu sefer de ortama hakimiyetimiz azalıyor. O zaman başka komplikasyonlara, başka kanamalara da neden olup çok daha kötü sonuçlara sebep olabilir. O nedenle Burada temiz çalışmak çok önemli cerrahide. E, yani tabii ki tüm cerrahilerde öyle ama burada çok çok da çok önemli. Çünkü burada en ufak bir e, görüntüyü bozacak e, kanamaya izin vermemek gerekiyor. Burada tüm dokuları görüp kesmek gerekiyor. Görüp e, hepsini e, ya e, ligaşurla ya koterle mühürledikten sonra e, kesmek gerekiyor. Tamamen kontrollü gitmek gerekiyor. Bu ameliyat e, beş saate kadar, altı saate kadar çıktı ameliyatlar oluyor. Bunun sebebi burada e, geri dönüş e, şansımızın çok fazla olmaması ve burada komplikasyona e, hiç meyil vermemek için e, çok dikkatli ve e, milim milim ilerlememizden kaynaklanıyor. Onun dışında esas konu söylediğim gibi kanama. Kanamanın dışında burada e, duodenumu, yani burada on iki parmak bağırsağını, mideyi, karaciğeri bunları zedeleyebiliriz. E, kolonu zedeleyebiliriz. Bağırsağın, ince bağırsağın diğerlerini zedeleyebiliriz ama bunlar daha e, diğer ameliyatlarda da olduğu gibi e, olacak komplikasyonlar. Esas komplikasyon kanama Elif Hanım.
Evet hocam. Ee, tabii ameliyatın birçok riskinden bahsettiniz. Özellikle de e, yani insan sağlığı açısından hani yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken birçok nokta cerrahi açıdan sizin gözünüzde uzman bakış açısıyla çok daha farklı. Ee, hocam ameliyat için bir yaş sınırı var mıdır? Yani böyle bir e, hasta tanı alıyor ama diyelim ki komplike hastalıkları var. İşte diyabeti var veya kalp rahatsızlıkları var, e, yaşı da ileri. E, bu kişi ameliyat olabilir mi veya tam tersi genç yaşlarda e, farklı rahatsızlıklarla komorbiditesi varsa acaba e, problem olur mu?
Diyor, bu hastada yaş sınırı yok. Eğer semptomu varsa, şikayeti varsa ve arkuat ligamentte daralma ciddi boyuttaysa e, ameliyat olması gerekiyor. Bu hastalar ileri yaşta görülmüyor. Daha çok dediğim gibi on yedi on sekiz ile kırk yaş arasında görülüyor genelde benim gördüğüm. Burada da herhangi bir yaş kısıtlaması yok bu hastalarda. Eğer hastanın şikayeti var, semptomu var, belirtileri var ve hastalığın aynı zamanda radyolojik olarak da bu görüntüyle ispatlandıysa ameliyat olması tedavideki önemli bir aşama.
Evet hocam. Peki bu rahatsızlığı siz e, bahsettiğiniz yüzden fazla bu ameliyatı e, gerçekleştirdim demiştiniz. E, baktığınız zaman bu yüz hastada e, ortalama yaş, e, işte cinsiyet, görülme sıklığının hangi gruplarda daha fazla olduğuna yönelik bir ayrıma gidebildiniz mi?
Yani erkek bayan arasında fark çok fazla yok. Ee, yaş dağılımında dediğim gibi on altı on yediden başlayıp işte kırk civarına kadar gidiyor. Ee, daha ileri yaşta ben görmedim çok.
kırktan fazlasını görmedim.
Ee, ameliyat sonrasında bahsetmiyorum Elif Hanım. Ameliyat sonrasında mesela hasta e, pankreas başı ameliyatı olmuş, e, böyle bir şey olabilir. Bunları bahsetmiyorum. Ben hiçbir şekilde başka bir ameliyat falan geçirmemiş, radyoterapi falan almamış hastalardan bahsediyorum.
Hı hı.
Herhangi bir sebep olabilecek, etiyolojik bir sebep olmadan median arkuat ligament sendromu olan hastalara bahsediyorum. Yoksa mesela e, hasta ileri yaşta mesela pankreas kanseri nedeniyle ameliyat olup ameliyat sonrasında e, ki bazı e, nedenlerle burada bu e, çölyak arterde daralma olabilir. Bu benim e, burada anlattığım sendrom kapsamına girmez.
Evet. Peki hocam, e, genellikle mesela bu hastalarda e, beslenme kısıtlılığı olduğunu söylemiştik ya, daha doğrusu beslenmeden bir korkma durumu, çünkü sonrasında hep bir ağrı var. E, biraz geciktirilebilir mi? Örneğin hastanın kilo kaybı engellendiğinde, yani ameliyata gerek olmadan e, biraz daha belirtiler hafifletilebilir mi? Yoksa bu hastalık tanısı alınır alınmaz mutlaka ameliyat mı olunması gerekir?
Ya şöyle, e, hasta eğer beslenebiliyorsa, semptomları tolere edilebilir durumdaysa, hastanın şikayeti yoksa, e, hasta kendisi ameliyat olmak istemiyor zaten. Onlar olmasına gerek yok zaten. Hastanın e, biz tomografi veyahut da görüntüyle hastada e, median arkuatla veya burada çölyak arterde bir daralma gördük diye ameliyat olması gerekmiyor. Burada esas belirti ve belirteç hastanın şikayetleri.
Hı hı.
Hastanın şikayeti varsa, hasta gece kalp krizi geçiriyor gibi acile gidiyorsa bu hastayı o halde bırakmamak lazım. Hastanın semptomu esas bizim burada e, yol gösterici olan şey. Sadece görüntüye bakaraktan teşhis koymuyoruz. E, hastanın görüntüsünde e, bu çölyak arterde median arkuatın sıkıştırmasına bağlı daralma olması önemli. Ama hastada şikayet yoksa bu hastada sendrom var demiyoruz. Sendrom var diyebilmemiz için hastanın şikayetinin de olması lazım. Hastanın yemek yedikten sonra karın ağrısının olması lazım. Ve hastanın bu şikayetleri çok fazla olduğu zaman bu hastayı e, ameliyata almamız gerekiyor. Yoksa e, hastanın herhangi bir şekilde sadece burada arterde daralma var diye ameliyat olması gerekmiyor.
Evet hocam, median arkuat ligament sendromu ile ilgili çok geniş, açıklayıcı ve e, net bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Fahri Yetişir konuğumuzdu. Skype bağlantısıyla programımıza konuk oldular. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Yeniden yeni bölümlerde Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'te buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.